Dağılmış ya. Burada
Kuşağısın. Cumhuriyet sen kimin?
Buraya geliş sebebimiz yarınki Cumhuriyet Gazetesi'nin e, haberinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gazetede resmedileceğini duyduk. Resim olarak yayınlanacağını duyduk. Biz de böyle bir şeyin kesinlikle yapılmasını istemediğimiz için bu saatte buraya geldik. Şimdi herhangi bir yetkili biriyle, herhangi birisiyle de görüşmedik. Tam ne olacağını da bilmiyoruz. Ama bildiğimiz kadarıyla yarınki gazetede Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, resmi verileceğini ve orada e, Paris'te olan, Fransa'da olan olaya istinaden ağlayarak, yani gözyaşı akıttığını, e, gözyaşı akıttığını gösteren bir resim yayınlanacağını, e, yayınlanacağını duyduk. Biz de buna istinaden geldik. Kesinlikle böyle bir şey yapılmasını istemiyoruz. Bizim en büyük değerimiz olan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın böyle resmedilmesini istemiyoruz. Biz özgür basın biz de istiyoruz ama özgür basın da değerlerimize, sevdiklerimize e, saygısızlık yaptığı zaman da biz de demokratik hakkımız olan tepkimizi koymaya geldik. Yarın da gerekirse Alperenler olarak, Türkiye Alperenler olarak, kendim de İstanbul Genel Alperen Ocakları Genel Başkan Yardımcısıyım. Türkiye Alperenler olarak savcılığa şikayette bulunacağız. Bugün de buradayız. Bu akşam da buradayız. Bu akşam da burada takılacağız. Arkadaşlarımız da çoğusu gelmek üzere. Yoldalar çoğusu da. Bu takılacağız. Yani o bugünkü basını durdurmalarını istiyoruz. Böyle bir şeyin kesinlikle resmedilmesini istemiyoruz. Resim olarak verilmesini istemiyoruz. Cumhuriyet Gazetesi'nin kesinlikle değerlerimizle böyle dalga geçmesini, alay edilmesini istemiyoruz. Zaten onlardan olduğunu biliyoruz. Yıllardır bizden olmadığını da biliyoruz. Çok iyi biliyoruz. Ee, bizi de lütfen Allah rızası için kışkırtmasınlar. Yarın da Müslümanlar bir şey yaptığı zaman da yok Müslümanlar şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Eğer Müslümanların bir şey yapmasını istemiyorsanız Müslümanların değerleriyle oynamayınız. Kesinlikle Müslümanları da kışkırtmayınız. Hakkınızı helal edin. Allah hepinizden razı olsun.
İsim soyisim neydi acaba?
İsmim Hüseyin Aktaş, Alperen Ocakları Genel Başkan Yardımcısıyım.